Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber bardak altlığı çalışmamızı yapacağız. Bu şekilde ben iki renk yapmayı tercih ettim. Çok tatlı, çok şık. Yapılışı basit. Bir bardak altlığı çalışması yapacağız. Ben iki buçuk milimlik tığımdan kullandım. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. İpinize uygun bir tığ numarası seçebilirsiniz. Bu şekilde tatlı, minik, renk renk bardak altlıkları yapalım o zaman arkadaşlar. Öncelikle sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızı sabitleme zinciriyle sabitliyoruz. Üzerine bir, iki, üç tane zincir çektik arkadaşlar. İpimizi doluyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bir, iki kere çekiyoruz yani. İlk zincirimiz bir trabzan, ikincisi ikinci trabzan. Devam ediyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı. üç zincirimizi de sayarak toplamda altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Sihirli halkamızı kapatıyoruz arkadaşlar. üç zincirimizin tepesine, yani ilk ikili trabzan tepemize batıp kaydırarak birleştirmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramıza geçiş yaptık. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Öndeki ilk boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, iki tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar iki tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir zincir çekiyoruz. Diğer boşluğa ikili trabzan, bir, iki, Bir zincir çekiyoruz. Yine aynı boşluğa bir, iki. Yani arttırma işlemini uyguluyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa şöyle gözükmüyor olabilir. Siz yaptığınızda daha net anlayacaksınız. Bir, iki tane ikili trabzan, bir zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa tekrar iki tane ikili trabzan yaparak arttırma işlemini uyguluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa batıp ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar aynı boşluğa ikili trabzan, bir zincir çekiyoruz arada. Yine aynı boşluğa bir, iki tane ikili trabzanımızı yaptık. Şu şekilde gösterelim. Her bir boşluğa dört tane olacak şekilde toplamda ikili trabzanımızı yapıyoruz. Son boşlukta iki trabzan yaptık. Bir zincir çektik. Bir trabzan yaptık ve ilk trabzan tepemize batarak bu şekilde kaydırarak birleştirme yapıyoruz. Yani ne oldu? dört tane ikili trabzanımız oldu. Aynı şekilde şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz arkadaşlar. üç tane zincir çekerek başlıyoruz. Bu şekilde üç tane zincir çektik. İlk boşluğa şöyle göstereyim. İlk boşluktan başlayarak bu şekilde bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Diğer boşluğa bir, iki, üç. Şu şekilde göstere göstere devam edeyim arkadaşlar. bir, iki, üç. Her boşluğa üçer tane ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Aralarda zincir çekmeyi unutmayalım. Size söyleyip de ben benim unutmam. Bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Bir zincir. Tekrar boşluğa bir, iki, üç. Modelimiz oluşmaya başlıyor. Tekrar bir zincir, bir sonraki boşluğa bir, iki ve üç. Devam edelim. Bir zincir, boşluğa bir, iki, üç. Şimdi üçüncü sıramızı da bitirdik sayılır arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere yapmıştık. Bir zincir çekiyoruz. Boşluğa bir, iki, iki tane trabzanımızı yapıyoruz. Zincirimizde bir trabzan olduğu için ilk trabzan tepemize batıp kaydırarak birleştirme yapıyoruz. Toplamda üçer tane ikili trabzan yaptık. Kaçıncı sıramız? bir, iki, üçüncü sıra. Şimdi dördüncü sıraya geçtik arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde ilk boşluğa iki, üç tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Diğer boşluğa bir, iki, iki tane ikili trabzan, bir zincir çekiyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz bu şekilde. Bir zincir çekiyoruz. Diğer boşluğa yine bir, iki, üç. Şöyle bırakarak göstereyim size. Bir kutuda bir boşlukta üç tane ikili trabzan, diğer boşluğa geçince iki tane ikili trabzan, bir zincir, bir tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şu an üç tane ikili trabzan yapmışız. Bir zincir çekiyoruz. Diğer boşluğa bir, bir, iki, bir zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Diğer boşluğa bir, iki, üç, bir zincir çekiyoruz. Diğer boşluğa bir, iki, bir zincir çek, aynı boşluğa üç. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Diğer boşluğa bir, iki, üç, bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa bir, iki, bir zincir çek ve üçüncüyü de yapıyoruz arkadaşlar. Birleştirmemizi de yaptık. Dördüncü sıramız bu şekilde tamamlandı. Şimdi arkadaşlar üç tane zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç. İlk boşluğa, yani iki trabzan, bir zincir, bir trabzan şeklinde yaptığımız ilk boşluğa bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yanındaki boşluğa bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde her boşluğa üç tane ikili trabzan yapalım. Aralarda zincir çekmeyi unutmayalım. Bir zincir çekiyoruz. Beraber ilerlersek daha güzel olacak. Daha iyi bir sonuç elde edeceğiz. Ben bu renkleri tercih ettim bu sefer. Siz istediğiniz renkte, istediğiniz iple, istediğiniz tığ numarasıyla yapabilirsiniz. Basit, şık, güzel bardak altlıkları. Benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde gösterelim. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Gösterdiğim gibi bir zincir çekiyoruz. Her boşluğa bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Zincirlerimizi çekmeyi unutmayalım. Bir zincir çekiyoruz. Şu aradaki boşluğa bir, iki, üç, tekrar bir zincir. Bir sonraki boşluğa bir, iki, üç, bir zincir. Bir sonrakine bir, bu şekilde iki, üç, bir zincir çekiyoruz. Dikkat edin, karışıklık olmasın. Zincirleri çekin. Bir sonraki boşluğa bir, iki, üç. Devam edelim beraber sıra sonuna kadar. iki, üç. Bir zincir çekiyoruz. Aynı şekilde bir, iki, üç. Bakın modelimiz kurulmaya başladı. Bitti sayılır. Bir zincir çekiyoruz. İlk gelen boşluğa bir, iki, üç. Boşlukları dolduralım. üç tane ikili trabzan yaparak. Zincirlerimizi çekmeyi unutmayalım. iki, üç. Bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyoruz. Şurada bir tane, üç tane zincir çektiğimiz trabzanımız var. Buraya bir, iki tane trabzan yapıyoruz. Zincirimizin tepesine batarak kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz. Bu kadar basit. Çok hoş, çok şık. Bir zincir çekerek ipimizi kopartıyoruz arkadaşlar. Kaç sıra olmuş? bir, iki, üç, dört, beş sıra. İpimizi koparttık. Şimdi şu çevre kısmına geleceğiz. Evet arkadaşlar, ben siyah ipimle çevresini yap yapacağım. Öncelikle şuradan bir bağlama zinciriyle ipimizi bağlayalım. Bu şekilde bağladık. bir, iki zincir çekiyoruz. bir, iki trabzan atlayıp üçüncünün tepesine batıyoruz. İpimizi dolayıp batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikili trabzanımızı yaptık. bir, iki zincir çekiyoruz. iki trabzan atlayıp üçüncünün tepesine batıyoruz ve birleştirmemizi yaptık. Tekrardan bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Pardon, iki zincir çekiyoruz. İpimizi doluyoruz. iki zincir atlayıp üçüncünün tepesine bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ikili trabzanımızı yaptık. Koyu renk olduğu için pek belli olmuyor ama trabzan dediğimi biliyorsunuz zaten. Yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyoruz. iki zincir atlayıp iki trabzan atlayıp üçüncü trabzanla bağlıyoruz bu şekilde. Devam edelim. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir çekiyoruz. bir, iki, üçüncünün tepesine kaydırmayla birleştiriyoruz. Devam edelim beraber. Zaten anladınız ne demek istediğimi. Ama tekrar tekrar koyu renk olduğu için sizinle beraber ben devam edeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir çekiyoruz. iki trabzan atlayıp üçüncüsünün tepesiyle kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz. bir, iki. iki zincir atlayıp üçüncünün tepesinden trabzanlarımızı yapmaya başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir çekiyoruz. iki trabzan atlayıp üçüncünün tepesinden kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz. Çok güzel bardak altlığı çalışmamız. Bu sefer arı rengi gibi oldu. Sarı siyah. Tekrardan iki zincir çekiyoruz. Üçüncünün tepesine bir, iki, üç, dört, beş, ay, sıkılmayın diye altı, hızlı yapmaya çalışıyorum. iki zincir çekip üçüncünün tepesine kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki zincir çekip üçüncünün tepesine batarak kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki zincir çekerek başladığımız noktaya bu şekilde batıp kaydırma yoluyla tekniğiyle birleştirelim. Bir zincir çekelim. İpimizi kopartalım arkadaşlar. İplerimizi saklayalım. Bu şekilde çok basit bardak altlıkları modelimiz bitti arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bu tarz içerikler görmek için takip etmeyi unutmayın. Herkese kolay gelsin.